Buleciklerim, canlarım, kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Keyfiniz gıcırdır. Bugün Christmas Big Bass Bonanza'da vurgun denemesi yapacağız. Umarım başarılı oluruz. Umarım güzel bir kazanç elde ederiz arkadaşlar. Bu arada her akşam saat 22.30'da Slot Gio, Casino Gio ve Casino Gio 2 kanalında canlı yayındayız. Ayrıca Slot Gio 2 kanalında 5000 TL'lik ödül var arkadaşlar. Kanal 2000 aboneye ulaştığında 5000 TL'lik nakit ödül bu arada. Cash, sıcak sıcak. Hadi bakalım. At bir bonus canım. Yaparsın sen. Hadi. Devam devam. Artırarak gidiyoruz. Umarım güzel bir şey alırız. Bu oyuna da hiç güvenmiyorum ama içimden niyeyse sanki yani böyle verebilir, vermeye de bilir ama. Yani anladınız mı? Şimdi mesela Big Bass Bonanza oynarsa kesin bonus atacağını hissedersin ya. İçerisinde belki bir şey atabilir ama bu Christmas'ta hiç bunu yaşayamıyorum ya. 562. Christmas'ta hiç bunu yaşayamıyorum. O sıkıntı. Bu mesela satın alıyorsun, hiçbir şey vermiyor. Ama işte deniyoruz. Güzel girdik. Tamam. 45'ten girdik. Güzel bir şeyler. At bize. Topla bizi yukarıya. Hadi bebeğim. Hemen Noel Hasan'lar at bize. Noel Hasan. Elle var bir. Genellikle 6 oyun kala, 5 oyun kala veriyor. Ya da vermezse hiç 4-3-2'de verebilir, 3-2-1'de verebilir. Genelde öyle yapıyor bu oyun. Devam baba. 2x'e geçelim. 2x'e geçelim bize. Evet. Bir tane daha istiyoruz, 3 oyun kaldı. Hadi bebeğim.
Hadi. Hadi 2 oyun kaldı. Hadi. Hadi 2x ya. At. Atmadı şerefsiz. Atmadı şerefsiz. <sighs> Devam. 50 TL'den. Hadi. Bir back to back. Ya çok boş geçiyor. Güzel. Çok boş geçiyor dediğim anda para verdi oyun. Devam. Devam canım benim. Devam. Yapma şunu. Yapma şunu. Para veriyor. Yapma şunu diyorum. Bir şey vermiyor diyorum. Veriyor. Nasıl bir oyun ya bu? <laughs> Yapma şunu. Zank atıyor böyle. Hadi bebeğim. Hadi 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 hadi. Hadi güzel bir kazanç yapalım. Güzel de bir çekiliş yapalım. Hadi. Devam devam devam. At şunu artık. Bak 20K'dayız. 52,5 TL'deyiz. At şunu. Küsuratlı oynamayı seviyorum dediğim anda bonus attı. Hadi. Hiç para kaybetmemişiz gibi. 80 lira zarar var toplamda şu an. Güzel. 892 lira. Hemen hemen 900 bin lira arası. Devam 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 devam. Noel Hasan, Noel Hasan, Noel Hasan. Noel Hasan. Güzel. Christmas geçti. Diğer Christmas geliyor Hasan, hadi. <laughs> Güzel. Bir tane istiyoruz. Bak biraz önce de aynısını yaptım bize 3 oyun kala. At artık. 1837 at artık. Aferin. 2x'e geçtik. Dinamit ataydım bari be. Hadi canım benim. Hadi canım benim. Hadi canım benim. Keşke bir tane, iki tane kalmışken o iki tane daha atsaydın. 2x. Hasan hadi. Boş geçme. 3x'e çıkar bizi ya. Boş yapıyor. Yine boş yapıyorsun. Yine başladın boş yapmaya. Vermiyor baba. <laughs> Şerefsiz. Lan 2x'i ne yapayım ben, dinamit atmıyorsun, bir şey atmıyorsun. Bitti baba. 1916.
Güzel bir şey at ya. At güzel bir şey ya. Uçur bizi ya. Uçur bizi ya. Hadi bebeğim. Devam, devam, devam. At şunu. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Slot CIO 2 kanalımız 2000 aboneye ulaştığında 5000 TL'lik nakit ödül çekilişimiz olacak. Ve 2000 abone ulaşmasına çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca her akşam Slot CIO, Casino CIO ve Casino CIO 2'de canlı yayınımız var. Canlı yayınlarımızda lütfen kaçırmayın arkadaşlar. Hadi. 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 Devam. Lan geri 20'ye düştük ya. Geri 20'ye düştük. Satın alıyorum arkadaşlar. Gireceğim o riske. Çünkü bu sabaha kadar çevirir. Hadi. Elde var bir. Tamam. 6000'in binini aldık. Hadi canım. Sen satın alınca bir şey vermiyorsun genelde. Utandır beni hadi. Utandır beni. Hadi iki tane aldık. İki tane daha en kötü. Evet. Dinamitle birlikte. Ulan iki tane mi attın ata ata ya? Hadi baby'si. Hadi baby'si. At sonuncuyu da. Koy çocuğu. Aferin, 2x'deyiz, 5 oyun daha var. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 2x'i gördük. Devam et. 5 oyun daha var. Bum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyisin hadi. Devam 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 devam. Koy çocuğu. Hadi. Hadi canım benim. 3x'e yaklaşalım hadi. Baba at at. At son oyunda at bir tane daha. Atmadı. 3180. Bastığımızın yarısını aldık. Devam. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Aferin sana. Hemen hemen, hemen hemen bastığımızı aldık. Hemen hemen bastığımızı aldık.
Oy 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 oy. Atsaydın keşke buraya bir tane daha. Hadi baba, iki tane. İki tane de altı oyun var. Ananı satayım hadi. Güzel. Bas durduru. İyi verdi. Güzel. Şimdi kâra geçirdi bizi. Hatta 1000 lira kâra geçirdi bastığımızdan. Bir tane daha dedim ve geldi. Boom 3x. 4 oyun daha var. 4 oyun daha var. Hadi. Hadi canım benim. Devam et, devam et. O ilerlesin ya 10x'e doğru. Hadi bir tane daha at ya ekstra. Ananı satayım, atmadı bir tane daha. Hadi şimdi 4 tane istiyoruz. 3x'te 4 tane istiyoruz. Evet. Elde var 1. Devam babacığım, devam babacığım. Aferin sana, devam. Hadi 3 tane daha. 3 tane daha. Nice. Nice. 2700 de buradan. Nice. Para ödüyorsun, 2 tane kaldı be. Çok iyisin. Aferin sana. Hadi be. Hadi güzelim, hadi ya. Bir tane daha ya. 3 oyun var. Bir tane daha ananı satayım. Bir tane daha. Boom. <laughs> 10x. 10x. Boom. Boom. Aferin sana. Of, 10x'teyiz. En tepeye çıktık şimdi. Koy çocuğu. 1200. Devam. Devam, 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 devam. Hadi lan. Hadi lan. Hadi ananı satayım, gidene bak. Hadi oğlum. 606 bin. 606 bin değil ya. 600 lira 6000 oldu. Nice. Aferin. <laughs> Hadi bebeğim, hadi bebeğim. 5 oyun kaldı. Yap bir şey daha. Yap bir şey daha ya. 9000. Boom. <laughs> 10x dinamit. Dinamit ananı satayım, at bir şeyler. 2 değil, 2 değil, yapma. Çok iyi ama. Çok iyi ama. 7200.
Baba 38 olduk hadi. Of of, kaçana bak orada. Ananı satayım, bir tane daha ver ya. Bir şey daha ver orada ya. Bebeğim, aferin sana. Son oyun. Of of of, kaçana bak. Ananı satayım. 30 bin lira kaçtı orada. 1200, 1800, 30 bin lira kaçtı ya. 53K olduk. 20'den 53K'ya. Of. Yemin ediyorum rahatladım. Yemin ediyorum <laughs> rahatladım. Oy, 30 bin lira kar. 50'de ayrılırız ya. 50'de bitiririz şu işi. 50'de bitiririz şu işi. <laughs> 50'de bitiriyoruz. 30 bin lira kar 10x'ten. Oh. Arkadaşlar 5 kişiye 100 TL papara çekilişi yapacağım. 5 kişiye 100 TL papara çekilişi. Yapmanız gereken Slot Cio ve Slot Cio 2 kanalına abone olmak, videomuzu beğenmek, yorum kısmına papara ad soyad yazmak arkadaşlar. 5 kişiye 100 TL nakit çekiliş olacak paparadan. Eğer paparası olmayan arkadaşlar da varsa lütfen bonus! Bonus be! 112,5'tan bonus! 50 bine düşmeden yap şunu. Boom! Boom! <laughs> Arkadaşlar paparası olmayanlar da IBAN numaralarını yazabilirler. Of! 112,5, hadi sen de yap bir şey be. Hadi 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 hadi. Lan hadi. Of, atmıyor. Atmadı. Ananı satayım, atmadı ya. Peki son oyun kaldı. Oh. Oy! <laughs> Atacağı var oyunun. Oyunun para verisi var bugün. Bum! Son ümidimi kestim ben oyundan. Tamamen kestim oyundan ümidimi. İki tane atıyor. Babacım hadi 2x'te ya. Çok iyisin. Çok iyisin. <laughs> Bugün günümdeyim yine. Oh! 60 kaldık totalde. Hadi hadi oraya da at, ananı satayım. 5 oyun kaldı. 5 oyun kaldı. 5 oyun kaldı. 2 oyun kaldı. <laughs> 5 oyun o saatte. <laughs> 1 oyun kaldı.
Ananı satayım, atmadım be. Atmadım be. Attım. Güzel. Tamam. Çok iyi. Tamam. Ne kadar olduk totalde? 62, 63K. 63K. 63'te çıkıyorum. 43 bin lira karla çıkacağım buradan. 43 bin lira karla çıkacağım buradan. Boom. <laughs> Arkadaşlar bu kadar. Bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Lütfen Slot Cio, Slot Cio 2 kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. 5 kişiye 100 TL papara çekilişi olacak. Slot Cio, Slot Cio 2 kanalına abone ol. Yorum kısmına papara ad soyad yaz arkadaşlar. Harfler ile unutmayın. Daha sonrasında 5000 TL'lik büyük çekilişimiz var Slot Cio 2 kanalında. Kanal 2000 aboneye ulaştığında. Sizleri seviyorum. Her akşam 22.30'da bu arada canlı yayındayız. Sizleri <laughs> seviyorum. Çok söyledim ama sizleri gerçekten seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın arkadaşlar. Cebinizde parayla kalın. Hoşça kalın.